Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Dünyası Queen kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, yine Toca Life World oynuyoruz. Ama arkadaşlar hani benim eski bir evim vardı ya. Bu videonun zaten başında gördüğünüz yeni eve taşındım diye. Ben oyunu güncelleyemedim arkadaşlar. Güncelleyemediğim için de oyunu silip tekrar yükledim. Ee, ve bundan sonra bütün hikayeyi unutun. Ee, en baştan bir aile kurdum. Yani şu, bakın bu benim. En baştan kurdum bu arada aileyi. Bir de neden hiç evde dolap yok falan diye sorarsınız. Artık şu yeni güncellemeden dolayı sol altta hani bir insan şeyi var ya, oraya basıp direkt. Evet arkadaşlar, ee, yani dediğim gibi bütün hikayeyi unutun ve yeni bir hikayeye başlıyoruz artık. Bu da şey, ev turu. Şu anlık şunları şuraya koyalım. Uyurken giyiyorum. Şimdi burası benim yatak odam. Bu ay. Bakın şu çekmecede sadece oyun şeyleri var. Oyun kasetleri var. Burada kalem kutu, e, bir de kitaplık var. Burada bilgisayarım var. Bilgisayarımın altında ise bir tane sandalye var. Burada yani oyun oynuyorum. Şurada bir tane saatim var. Şöyle. Ondan sonra şimdi e, hikaye en baştan başladı dedim ya, bu ay <laughs> pardon, bu diyorum ya. Şimdi kardeşimin adı King. Arkadaşlara merhaba de King. Merhaba arkadaşlar, benim adım King. Evet. Arkadaşlar şey, senin adın King değil ki. Allah Allah. Kafamı karıştırıyor ya. Evet arkadaşlar, benim adım Prens. Onun adı Prens. Allah Allah. Kafamı karıştırıyor. Benim adım Queen. Ve onun adı King değil. Sen kalk bakalım. Uykucu kalk. Kalk uykucu.
Ne oldu abi ya? Arkadaşlara merhaba de. Ve ismini söyle. Merhaba arkadaşlar, benim adım Prenses. Bırak oyuncağını. Tamam. Gel sen de. Tamam. Arkadaşlar bunlar normalde bu arada pijama ama ben şu anlık video için değiştirmeyeceğim üstünü. Gel bakalım kucağıma. Tanıtalım. Benim odamı tanıttık, şimdi sıra Prens'in odasına geldik. Arkadaşlar Prens'in odasında şöyle bir çok güzel arabalı bir yatağı var. Her şeyi mavi sarı. O renkleri çok seviyor çünkü. Ee, ondan sonra topu var gördüğünüz gibi. Basketbol şeyi aldık. Şurada da giyinme şeysi var. Ee, kabini. Ne denir ona bilmiyorum. Ha, hepimizde var bu arada bu saatlerden. Prens'te bu var. Böyle bir saat. Buraya bazen bu oyuncaklarla uyuyor. O yüzden oraya koymuş oyuncaklarını. Bu kutunun içindeki oyuncaklar başka. Buradakiler uyurken yanına aldığı oyuncaklar. Burası da benim odam. İki dakika burada durayım biz. Tamam durun. Bu, burası benim makyaj odam arkadaşlar. Bazen buraya oturup makyajımı yapıyorum. Burada fırça şekillerim var ve bir mendil var. Burada allıklarım var. Burada rujlarım. Bir tane ojem var çünkü çok oje süren bir insan değilim. Ee, bir de şurada farlarım var gördüğünüz gibi. Burası da prensesin odası. Evet, burası benim odam. Ben kendi odamda kalacağım. Burada oturacağım. Oturayım. Tamam, sen bekle o zaman orada. Hadi kendi odanı kendin tanıt madem. Ben şurada bekleyeyim. Şurada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bakın. Bu yaşı koltukta hep oturuyorum yani. Oturuyorum burada. Burada bir şeker kutum var. Oradan hep şeker yiyorum. İki tane tabletim var. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Üç, bu üç tane oyuncak var yukarıda. Onlar şeyde de vardı. Prens'te de vardı. Uyurken yanıma aldığım oyuncaklarım onlar. Bu koltuğa da bazen oturup bazen ödev yapıyorum. Bazen de yeşim yapıyorum. İki tane çantam var şöyle. Bir tane kaykuyam var. Ee, kaykuyemi şalleyim görün bakın. O bakın kayyol bakın. Yılbaşı da yaklaştı.
Evet arkadaşlar, bundan sonraki video yılbaşı videosu, onda bakmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu dolapta da oyuncaklarım var. Çok tatlılar. Tamam abla. O zaman alt kata geçelim. Gel prens. Hadi bakalım. Aa, dur, alta geçmeden önce şurası var arkadaşlar. Şuraya bazen ben e, TikTok falan çekiyorum. TikTok hesabım açıklamada. Takip ederseniz mutlu olurum. Ee, şurada da işte şezlonglarımız var. İnelim artık. İnelim. Arkadaşlar umarım videoyu atlayarak geçmiyorsunuzdur. Çünkü yani lütfen geçmeyin. Arkadaşlar burası çok bomba bir yer. Ee, sol tarafı çok görmeyin. Sürpriz orası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyin yanında, e, asansörün yanında şöyle taburelerimiz var. Burada çok güzel bir buzdolabımız var artık. Yeni güncelleme sayesinde çok güzel eşyalarımız var. Burası da böyle. Köpeklerimiz için mama, köpeklerimizi birazdan göreceksiniz. Burada çamaşır makinesi, bu dolapta üç tane yumurtalık var. E, rafadan yumurtası yaptığım zaman yumurtayı bunun içine koyuyorum. Kardeşlerim yiyor. Ee, sonra burada bir mikrodalga var. Burada çaydanlığım falan, burada çırpıcı ve ketçap hardal. Ketçap ve hardal var. Burayı çok seviyorum. Salonumuz böyle. Bizim bu arada bir tane şeyimiz de var. Mekanımız. Mekan dediğim kafemiz var. Onu da bu videoya yapacağım. Evet, bu videoya da olacak. Burada yemek yiyoruz. Burası banyomuz. Banyomuz da çok güzel. Burada hayvanlarımız için. Bu bizim için. Bu da hayvanlarım. Şimdi size adlarını söyleyeceğim. Bir dakika ben göstereyim. Arkadaşlar bunun adı Cookie. Ben de diğerini göstereyim. Arkadaşlar bunun adı Karamel. Evet, Karamel ve Cookie. Çok tatlılar. Ama uyusunlar, bırak. Tostun içinde uyuyorlar. Bırak uyusun. Arkadaşlar burada da e, onların bakım malzemeleri var. Onun üstünde de bir sürü top var, görüyorsunuz zaten. E, bir sürü de şapkaları var.
Ee, hadi gidelim kardeşlerim. Video yetişsin diye çok hızlı bir şekilde söylüyorum ama idare edin artık. Bu perdeler de böyle açılıyor. Kapanıyor. Göstereyim dedim. Şimdi bak sürpriz kısma geldik arkadaşlar. Evimin içinde at çiftliği var resmen. Bakın burada çimenler var. Onları yiyorlar. Bir sürü atım var. Bu atları da buraya nasıl getirdiğimi buraya yani videoyu beğenin. Ben yaparım. Şurada üç tane kaykayımız var. Üçümüze de var. Evet arkadaşlar, hemen kafemize geçelim. Işınlanacağız şimdi. üç, iki, bir. Tam. Hop, ışınlandık. Şimdi en baştan başlayacağız. Bu arada arkadaşlar kafem var ama ben patronum. Yani çalışmıyorum. <laughs> Burada dedim ki açık havada müşteriler daha fazla yemek yer. Yani daha fazla derken daha hoş yerler. Burada ışık koydum. Burada gördüğünüz gibi kasiyer var. Merhaba arkadaşlar. Burada da şey var. Diyelim ki buradan birisi, ay şuradan birisi dedi ki ben bir tane pa- pasta dilimi alayım şundan dedi. Ee, o da getiriyor. Yani neydi? Garson. Heh, garson. Unuttum bir an arkadaşlar da. Bu şu kahve şeyi de çok güzel. Bakın istediğini seçebiliyorsunuz. Mesela bunu seçtim. Bastım şu an. Bakın bu geldi. İçeyim. İçeyim. Hop içtik. Çöpe at bakayım şunu. Tabii efendim hemen. Attım efendim. Tamam. Evet arkadaşlar, şurada sütün M'si var yani. Milk. Saatimiz çok güzel. Şurada da ok var gördüğünüz gibi. O oktan diyor ki sağa gidin, yani sağdan yiyin. Burada bir otomatımız var. Burada daha demin gösterdim. Kahve şeyi. Ee, kahve değil pardon. Milkshake. Ama kahve de alınıyor.
Ee, burası da işte kurabiyeler, pastalar, içecekler. Çok güzel. Burada lavabomuz var. Burada ise oyun oynama yeri. Arkadaşlar çok oyalanmadan şeye geçelim. Oyun alanımıza. Bir tane de oyun alanımız var. İçinde futbol, basketbol ve tenis. Ay tenis diyorum şey. Golf. Evet, golftü galiba adı. Golf sahası var. Hadi gidelim. Siz neden hiç konuşmuyorsunuz prens ve prenses? Ko- konuşuyoruz abla. Hadi ışınlanacağız ama. Nasıl ışınlanacağız abla? Bakın. Şuraya oturacağız. Ya da nasıl ışınlansak? Bu sefer farklı bir şekilde olsun. Bu sefer de burada ışınlanıyoruz. üç, iki, bir. Hop ışınlandık. Buzdolabı da gelmiş bizimle. Şunu atalım direkt. Arkadaşlar bakın burası golf sahamız. Şuradan atıyoruz ilk başlangıcı. Bu neden var diye soracaksınız. Hava soğuk yani. Ee, yeni yıla giriyoruz. Bu arada yeni yıl evimizi göstermeyeceğim. Onu bundan bir sonraki videoda göreceksiniz. Ee, burası hem şey için, hem soğuk olduğu için burayı kapatıyoruz, hem de dışarıdaki müşterilere kafasına falan top gelmesin diye var. İçeridekiler için soğuk gelmesin diye, dışarıdakiler için yüzüne gelmesin diye. Bir dışarı çıkalım bakalım. Oturun yanıma. Otur bakayım. Oturayım. Kapatalım. Aa çok soğuk. Girin içeri çabuk. Girin çabuk. Oh, çok üşüdüm. Oh. Oh be, şükürler olsun. Donuyordum az daha. Tamam, şimdi e, bir golf oynayın da görek. Tamam da. Tamam abi ya. Tamam, ben sizi şu kenarda duracağım. Tamam. Bize vereyim misin onayı? Al bakalım. Sen de al bakalım.
Aydık. Bu yere geç kardeşim. Geçiyorum. Hanginiz kırmızı top, hanginiz sarı top? Ben kırmızı. Peki. Sen? Zaten şeyi kaldı sadece. Bakalım ne diyeceğim dedim de. Atalım. İlk prenses başlasın bakalım. Tamam atıyorum. Bak. Oo. Aha vuramadın. Ben vuracağım şimdi bak. Pat. Ha. Uf. Benim benden bile geridesin. Ben şimdi deli atacağım. Pat. Yay. Evet, bu turu prenses kazandı. Ben de atacağım, bana ne? Pat. Hoppa. Evet, girdi ama maalesef prenses kazandı. İlk o yaptı çünkü. Bir daha alın. Bir daha yapmayın ya. Zaman şey. Zamanımızı harcamayalım. Öbür basketbola, futbola da kalsın. Üf. Kaybetti ama ben futbolda çok iyiyim. Kazanmam imkansız. Ya kazanırım, merak etme sen. Futbola mı gidelim ilk? Evet. Ben futbolda yeneceğim için sabırsızlanıyorum. Çünkü ben çok iyi bilirim. Tamam hadi bakalım. Kim yenecekmiş? Aa, ben pek yapamam ama. Neyse. Ay utandım. Çok utanıyorum ya. Of. Neyse. Kendime güvenirsem olur. Hadi bakalım yapacağım. üç, iki, bir.
Başla. Hop. Bat. Haha. Arkadaşlar oyun durdu iki dakikalığına. Şu an elinde top gördüğünüz gibi ama sanki ayağındaymış gibi gözüküyor. Ayağındaymış gibi yapın. üç, iki, bir başladı. Bak ayağımda sürüyorum topu. Sanki daha yapamıyorum bile. Şu an ağır çekim arkadaşlar. Hayır. Atacağım bir kere. Ne? He, ne oldu? Ne oldu? Dil çıkardıyordun bana. Ha, bana ne, ben yine tutarım ki. Bir tekme atarsam şuna. Pat. Hayır. Koşmalıyım. Pas. Ne? Gol, gol. Dışarıda, dışarı çıkacağım. La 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 la. Soğuk olduğunu unuttum. Her neyse ya. Alo, tamam yeter tamam. Basketbolda kazanırsın bence. Aynen. Ben basketbol çok iyi oynarım. Ben de. Hadi bakalım. üç, iki, bir başla. Aa, koştum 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 aldım. Ha ha ha. Kendi şeyini götürüyor. Ha ha. Şimdi. Hop, ben buraya atarım ki. Hayır atamazsın. Ha. Atamazsın dedim sana. Hayır. Hayır topa. Sektirim. Tık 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 tık. Atıyorum işte. Al. Ha, bu sefer tutacağım. Giriyor. Hayır girmiyor. Çünkü ben tutuyorum. Sektire sektire gidelim. Çıkacağız. Aa, çekil önümden. Hayır o topu alacağım. Alacağım.
Smaç yaptım. Ne? Hmm. Tabii ya. Ne oldu? Hadi hadi arkadaşlar görüşürüz diyeceğiz artık. Hayır ya, bir maç daha bana ne? Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Ya sus. Hadi arkadaşlar güle güle deyin, sonra devam edin oynamanıza. Arkadaşlar bundan sonraki videoya bakmayı unutmayın. Çünkü yılbaşı. Daha yılbaşına yani bundan sonraki videoyu aynı gün yayınlayacağım bununla. Yılbaşına şu an arkadaşlar bugün şey e, bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma üç gün kaldı. Ama biz şimdi çekeceğiz. Hadi görüşürüz deyin. Görüşürüz arkadaşlar. Şu. <laughs> Bye bye.